Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını konuşalım. Doları, Bitcoin'i, gümüşü konuşalım. Hepsinin ayrı ayrı teknik görünümlerini inceleyelim. Genel piyasadaki temel haberleri de yorumlayalım. Tüm yatırım ürünlerinde alana, satana, tutana aynı anda fikir verme gayretindeyim. Şimdi şehirlerin açılması ve ikinci dalga konusunda benim fikirlerim en başından beri çok netti. Mart ayından beri aynı şeyleri tekrar ettim. Bakınız, kısaca iki tane örnek göstereceğim şimdi.
Sezonun açılması lazım. Mayıs ayında hızlı bir iyileşme bekliyorum. Hatta Mayıs'ın ilk on beş günü için süper hızlı bir iyileşme bekliyorum. Ama reel olur ama olmaz bilemem. Ee, ama iyileşme rakamlarını göreceğiz diye düşünüyorum. İnsanlara açıklamak çok kolay. Tek bir manşet yeterli. İkinci dalga geldi. Ya da ikinci dalga geliyor. Altını istediğin gibi doldur. Manşet benden.
İşte ikinci dalga dediğimiz şey bu kadar basit. Sen risklere rağmen açılırsın. Sonra rakamlar yükselince de bu işin adı ikinci dalga olur. Ülke bazında söylemiyorum. Tüm dünyada bu şekilde. Merkez Bankası pazartesi günü yaptığı açıklamada Amerika Merkez Bankası Federal Rezerv'in satın aldığı borsa yatırım fonları üstüne bir de bireysel kurumsal tahviller satın almak için yeni hamlelerini açıkladı. Tarihte ilk kez Fed bireysel tahvil satın almaya başlayacak. Fed'in son kozu ucuz kredi dağıtımı olacak diye düşünüyorum. Daha sonra da negatif faize gidiş olacak ve cömertçe dağıtılan paralar negatif faizle geri toplanacak. İç piyasada dolara bakalım. Doların altı seksen üç üstünde günlük kapanışı ile yeni trend işareti gelir demiştim. O kapanış geldi. Zaten Haziran sonu gibi yükselişlerin başlayacağı konusunda fikirlerimi anlatıyorum bir süredir. Şimdi o işaretin gelmesi vesilesiyle trendin dönüş hareketinin de başladığını düşünüyorum. Daha agresif yükseliş mumları görmeye başlayabiliriz artık. Tepeden alanları da özellikle sevindirecek e, bu geri dönüş diye düşünüyorum. Dolar yeniden yükseliş trendine hazırlanıyor. altı altmış desteği üstünde altı yetmiş beşlere kadar taban oluşumu olduğunu ve kendi adıma değerlendirdiğim bölge olduğunu anlattım. Son videoya kadar da tekrar ettim. Şimdi dolarda artık arkana yaslanıp izleme dönemine girdik. iki bin yirmi ikinci çeyrek raporları da önümüzdeki ay içinde geleceğini varsayarak teknik görünüme paralel olarak temel haber akışları da doların aleyhine olacak diye düşünüyorum ve yükselişi tetikleyecek haberler gündemi meşgul edecek. Dolarda kısa sürede yedi lira üstüne dönmemiz şaşırtıcı olmayacak benim fikrimce. Uzun vadeli dolar ve altın yatırımcılarının asla kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama e, makul alanları değerlendirenlerin de daha az canı sıkılarak yatırım yapacağını düşünüyorum. Önemli olan enflasyon üstü getiri sağlayabilmek. Ev almak, araba almak ne kadar kazandırıyorsa dolar da o kadar kazandırıyor uzun vadede. Bunu unutmayın. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, kullandığımız her şey dolarla fiyatlanıyor zira. Tarih vermek çok da e, kolay bir şey değil, çok da doğru bir şey değil belki ama yıl sonunda yedi elli yedi seksen bantlarına e, ulaşırız diye tahmin ediyorum aşağı yukarı. Daha da yukarısı için tahmin ve beklentilerim adına da daha önce fikir beyanı yapmıştım. Yükseliş trendi başladığında yeniden daha yukarısını da konuşacağız. Düşüşü kademe kademe konuştuğumuz gibi yükselişi de kademe kademe konuşacağız ve yorumlayacağız. Orta ve uzun vadede bakmanız gerekli döviz yatırımlarınıza ve de altın yatırımlarınıza. Şimdi gram altına bakalım. Gram altında altın almak için ayırdığım paranın üçte biri ile üç yüz altmış beşli seviyelerden değerlendiririm dedim geçen hafta sonundaki videoda. Daha sonra üç yüz altmış beşi kullanamayanlar için üç yüz yetmiş beşli seviyelerde kullanılabilir dedim. Şimdi nedenlerine bakalım. Gram altının burada kırdığı küçük bir trend olması vesilesiyle bu fikrimi beyan ettiğimi söyledim ve en son pullback hareketini konuştuk. Pullback yani kırdığı trend alanını yeniden test etmesi işlemine denir. Burada pullback, pullback sırasında değerlendirilebilir demiştim son videoda da. Pullback burada çok net bir şekilde oluştu. üç yüz yetmiş üçlü seviyelere gevşeyerek pullback oluşumu gerçekleşti. Her seviyede alana, satana, tutana fikir verme gayretindeyim. Şimdi buradaki mini trend kırıldı ama dolardaki gibi rahat olmadım gram altında ve üçte bir portföy değerlendirmesini makul buldum. Benim analizime göre dört yüzden başlayan düşüşte üç yüz elli üç yüz altmışlı seviyeleri görmesini beklerdim. Ama vahiy değil nihayetinde bu analizler. E, ama gene de e, analizlerin gerçekleşmemesi beni zaman zaman tereddütte bırakır ve bu nedenle temkinli hareketi makul bulurum. O zaman altın gevşerse yeniden almak için kenarda kurşunum olmalı derim. Zaten her daim kenarda kurşununuz bulunmalı. Aktif bir ticaret hayatı arıyorsanız, aktif bir ticaret hayatı istiyorsanız e, diye söyleyeyim. Zaten her daim kenarda kurşunuz bulunmalı. Bununla alakalı bir şey anlatmıştım. Daha önce e, av konusunu anlatmıştım. Ava çıkıp sağa sola keyfe keder sıkar sıkar gelirsiniz. Dönüş yolunda bir av çıkar karşınıza ama elde kurşun yok. İşte o yüzden elde kurşun daima olmalı. Altın ve gümüşte Yükseliş beklerken Bitcoin'de niye düşüş bekliyorsun diyenler oluyor. Arzı kısıtlı ürün diyoruz ya, hepsi için aynı şekilde. Arkadaşlar Bitcoin apayrı bir dünya. Altın ve gümüş dünyalıysa Bitcoin uzaylı gibi düşünün. Kripto para pazarında zaman hızlı akıyor. Örneklemde tam tersi aslında ama vitamine odaklanalım biz. Altın ve gümüşün bir senede aldığı yolu Bitcoin bir haftada, birkaç günde alabiliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Altının ons tarafında bin yedi yüz elli beş dolar seviyesi kırılmadan ons tarafında rally beklentim yok. O yüzden acele de yok. Ama gram altında, gram altın fiyatlarken doları baz aldığı için e, üçte bir oranda değerlendirmek makul olur dedim. Nihayetinde gram altın alan aynı zamanda dolar yatırımcısıdır diye. Ons altının trend döndüğünde de en fazla kazandıran gram altın olacaktır e, bu tarafta. E, bu arada dijital kişisel donanım cüzdanı hediyelerine de devam ediyoruz. Kanalıma abone olun dostlar. Videoları beğenip yorum yapmanız çekilişlere katılım için yeterlidir. Önümüzdeki videoda çekiliş tarihini açıklayacağım. Dijital kişisel donanım cüzdanı satın almak isteyenler için ise video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız yüz T L indirim tanımlanacaktır. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşte kanal oluşumunu e, konuştuk. Bir trend oluşumundan bahsettim. Kanaldaki on yedi nokta iki, on yedi nokta üç destek seviyesinin aynı gram altındaki gibi trend dönüşümünün e, destek alanı olduğunu anlattım. Yani bu desteği kullanırım dedim son videoda. Gümüş düştü düştü ve bu destek testi tamamen gerçekleşti. Şimdi buradan gümüş değerlendirme imkanı buldum. Bu destek seviyesinde iken T L kapısından gözü kapalı olarak alabilirim demiştim. Şimdi dolar fiyatlamasından da nasiplenmek istiyorum bu nedenle. T L kapısını söylemekteki amacım bu. Gümüşte artık buradan yirmi yirmi bir dolar fiyatlamalarına doğru hareketlenmesi makul olacaktır diye düşünüyorum. Hedefe gidecektir diye. on beş on altı dolar bandı daha önce destek olarak anlattığım bant idi. Gene o bant dip destektir. Bu banttan değerlendirenlerin ve de yeniden değerlendirme imkanı bulacak olanların uzun vadeli arkasına yaslanıp yükselişleri izleyeceği bir yatırım imkanı doğacaktır diye düşünüyorum. T L kapısından alınan gümüş ve altında, yani gram altında fiyatlamanın öncelikle dolar olduğunu, yani doların fiyatladığını unutmayın. T L ile gram gümüş, gram altın alanların aynı zamanda dolar yatırımcısı olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Ve gümüş altına göre biraz daha volatil bir ürün. Yani kat sayısı, risk kat sayısı altından bir tık daha fazla. Bu şu demek, daha kolay kaybedebilirsiniz ama kazanırken de daha fazla kazanma imkanı bulacaksınız gümüşte. Yatırım yaparken de bunları göz önünde bulundurmanızda fayda var.
Altın ve dolarda tepeden alanların çok sabırsız olduğunu görüyorum. Yeter artık yükselsin diyenler var. Ben altın ve dolarda düşüşlerin geleceğini tepeden beri anlatıyorum. Sistemlerinizi tepeden aldıranlara yapmalısınız. Ama ben de altın ve dolarda geri dönüş zamanının artık geldiğini söylüyorum şimdi. Ve tepeden alanların da en kötü orta vadede zararlarını toparlayacağını düşünüyorum çok net olarak. yedi yirmi beşten dolar alanların altı liradan e, aşağıya düşmesi gibi korkuları varmış. Bu yönde anlatımlar varmış. Bununla alakalı yazanlar oluyor. Benim beklentim yok. altı altmıştan aşağısını bile düşünmüyorum. altı altmıştan aşağı bir gevşeme beklentim yok. Taban oluşumlarındayız şu anda. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin başı sabır. Bir ay önce yedi yirmi beşten ben asla dolar almam diyen de benim. altı altmıştan altı yetmiş beşten şu anda değerlendirmek makuldür diyen de benim. Siz sabırla takip etmelisiniz ki fırsat alanlarını yakalayanlardan olasınız. Bu iş böyle. Hem finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunmaya gayret ediyorum. Ee, hani ben de profesör olduğum iddiasında değilim. Tamamen temel seviyedeki yatırımcı topluluğunu yakalamayı hedefliyorum. Sohbetlerimiz bile iddiadan uzak olsun diye zaten makale yerine makalevari sohbetler koydum adını. Küçük yatırımcının dolarda ve altında çok fazla kaybettiğini gördüğüm için bu makus talihi beraber yenelim isterim. Doğru seviyeleri bilin, doğru haberler görün diye hem temel hem de teknik seviyelerde fikirlerimi paylaşmaya gayret ediyorum. Tüm videoları dikkatle dinleyiniz. Hatta iki üç kere dinleyin. Kaçırdığınız yerler olduğunu zaman zaman fark edeceksiniz tekrar dinlediğinizde. Çünkü dört koldan beş koldan ürün inceliyoruz bu dar zaman içerisinde. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Yeni yatırımcıların çok sıcak bulmadığı bir ürün Bitcoin, çok volatil olması sebebiyle. Herhangi bir mazeret olmadan düşüp çıkmasıyla, tansiyonu yerle bir etmesiyle meşhur bir kripto paradır. Kripto paraların kralıdır aynı zamanda. Uzun süredir görmediğimiz bir dönem yaşıyoruz. Sürekli vadeli poz açanların, margin dediğimiz kaldıraçlı poz açanların pozisyonlarının ezildiği bir dönemden geçiyoruz. Yükselişlerde düşüşlerde fake çıkıyor. Tam düşüyor diyorsunuz, yükseliş başlıyor. Ya da tam yükseliyor diyorsunuz, bu sefer de düşüş başlıyor. Sürekli işlem açma gayretinde olanlar çok yorulur bu piyasada. Günlük on dört on beş saat laptop kucağında olan biri olarak söylüyorum bunu. İnanın bana, kripto para piyasası uyumayan bir piyasa. yedi yirmi dört non-stop devam ediyor. yedi yirmi dört uyumayan ve volatil olan bir piyasaya yüklü yatırım yapanların huzuru muzuru kalmaz. Buna inanın. Ama doğru zamanlarda ve kademeli alım yaparak sepet yaparsanız, e, burada da arkanıza yaslanırsınız. Keyifle. Arkanıza yaslanırken bile B planı hazırda olur ve olmalıdır da ve güvenle uyursunuz bu şekilde. O yüzden kumara girmeyin ve dikkat edin. Benim çantamda her daim Bitcoin olur.
Bu sene için Bitcoin'de büyük boğa başlaması beklentimi anlatıyorum zaten. Ama e, bu bölgelerde yeni yatırım yapmak için de riskli olduğunu da söylüyorum aynı zamanda. Çünkü çok volatil bir ürün ve destek seviyelerini anlatıyorum. Oraya düşmez dediğiniz her yere düşer, merak etmeyin. Ve dedim ya, altın gümüş gibi değil, hızlı zaman akıyor kripto para piyasasında. altı bine düşmesiyle yeniden on bine çıkması birkaç gün içerisinde bile olup bitebilir. Buna göre risklerinizi tartıp işlem yapmalısınız. Bana kimse diyemez beni gaza getirdin, ben tepeden aldım, tepeden aldırdın diye. Ben daima risk katsayısını azaltma taraftarıyım. O yüzden makul bölgeleri anlatmaya gayret ediyorum. Ben yükseliş beklentim varken bile en makul seçenekleri anlatıyorum. Gaza gelerek yatırım yapılmaz. Mesela bir haber çıkıyor. Hocam artık Bitcoin düşmez diye yorumlar yapıyorlar. Bir haberle bu işler olmaz. Velev ki oldu. İki gün sonra başka bir haber çıkar ve tam tersi döner bu işler. Kısa vadeli haberlere göre gemimin rotasını değiştirmem ben. Rotamı çizerim ve haberler benim rotama uygun hareket eder. Yani temel haberler teknik analizi takip eder. Şimdi Bitcoin'de mevcut hareketlerde tutarlı bir durum yok. Bu nedenle kısa vadeli hareketlerine yorum ekleyemiyorum. Tutarlı bir formasyon oluşmuyor. Kısa vadeli hareketlerden bahsediyorum. Hep bir fake atma durumu söz konusu. O yüzden güvenli bir giriş kısa vadede mümkün değil. dokuz bin beş yüz altında kalan Bitcoin'in şu an destek seviyesi sekiz bin dört yüz bandı ve dananın kuyruğunun kopacağı destek alanı olacak aynı zamanda. Aciliyetli bir durum yok Bitcoin'de. Gevşeme yönlü beklentilerim ağır basmaya da devam ediyor kısa vadede. Yeni girişler için ise gevşemelerin takip edilmesi gerektiğini zaten anlatıyorum. Altcoin'lerde yeni bir hareket ortamı yok. Onu da tekrar edeyim. Hareketin olmamasını konuşmak da bir güncellemedir. E, bunu da takip edenler var elbette. Hareket olduğunda da altcoin'ler hakkında da konuşacağız. Genel piyasa yükselişi hakkında makul değerlendirilebilir alanlar hakkında konuşacağız. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Herkese bol kazançlar dilerim. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.